Merhaba arkadaşlar, Galaksi oyuncularına, bizim galaksimize hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir mobil oyun incelemesi çekiyorum. Yani bilgisayarım hakkında önceki videoda bahsetmiştim. Aynı zamanda gözüm hakkındaki bir şeyden de bahsettim. Şu an çok iyi göremediğim ve çok iyi süremeyeceğim için beni bağışlayın. Bu arada e, ben dün diyorum ama size göre dün olmayabilir. Şunun sesini de biraz kısalım. Yani ben bu videoyu çekerken o videoyu dün yüklemiştim. Y G S sonrası konuşmasını.
How could you not see me, moron?
Polis de önüne bakmıyor ya. <clears throat> Tamam, ayarlar tamam. Her neyse işte şimdi boş yapmaya gerek yok. Direkt bahsedelim. Ee, çocukluğumuzun oyunu G T A Vice City'yi tanıtmak istiyorum bugün sizlere. G T A, daha doğrusu çocukluğumuzun oyunu G T A Vice City'nin mobil versiyonunu sizlere tanıtmak istiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi e, ben de bir paralarda bir sıkıntı mı olmuş acaba ne yani bilemedim. Yani ben de böyle çok geldi yani. Onun kusuruna bakmayın yani. Affedin bir zahmet yani. Her neyse. Ee, işte oyunu tanıtacağım şimdi sizlere. Burada görmüş olduğunuz gibi ekranda garip garip tuşlar, garip garip aletler var. Sağa basıyorsunuz, sağa gidiyor. Sola basıyorsunuz, sola gidiyor. Şunlara basıyorsunuz, sağa tarıyor, sola tarıyor. Bakın şimdi. Şöyle. Q'ya basıp e, adamları fareyle indiriyormuşsunuz gibi oluyor. Sonra da tepik atıp geçiyorsunuz. Bilgisayar versiyonunda olup da bunda olmayan hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bilgisayar versiyonundaki her şey bunda var. Evet. Çok görevlisiniz siz. Iyisiniz. Anlıyorum. Bir saçma başı konuştu. Her neyse. E, söylediğim gibi video çekmekte çok iyi değilim. Daha bir kere çektikten sonra bilgisayar mahvolunca insan bunun pratiğini yaptıkça kazanıyor. Tekrar aklınıza sığınıyorum. Bir yıl önceki gibi. Evet. <laughs> Beni affedin. <laughs> Neyse bu kadar almak yeter. Evet arkadaşlar, tekrardan kusura bakmanızı rica edeceğim. Her neyse, nerede kalmıştık? Şurada görmüş olduğunuz tuş gaz. Ki gittiğime göre bunu anlamış olmalıyım. Evet, yine saçma bir konuşma oldu. Şu. Tam olarak fren değil. Benim şuraya aldığım tuşsa el freni. Şu.
Sonra şuradaki tuş, e, arabanın üzerinde ok olan, arabanın, e, arabadan çıkma tuşu. Arabanın nedir? Aa, ammunition var. Şuraya da bir uğrayalım. Ama sonra da uğrayayım. Peşimde polis var. Şu korna ya da siren yakma işte. Şuradaki şey, e, direksiyon. E, devlete ait kamu araçlarında görev yapma. Üstteki şey ana menüye çıkma falan filan. Arabada kontroller böyle. Uçaktaki kontroller gerçekten zor. Yani bina patlatma görevi benim için kolay olan bir görev olduğu halde bu oyunda yirmi beş milyon deneme yaptım. Bir de üstüne gözüm tuzu biberi oldu. Sonra arkadaşıma dedim, la şunu geç. Tıttıracağım vallahi, delirteceğim, delireceğim dedim. O geçti sağ olsun. Burada ona da selamlar. Yani işte öyle. Görün haritadan zaten şu şekilde var olan görevleri görebiliyorsunuz. Yani Görün Vice City'nin aynısı. Tek fark şifreler yok yani. Ee, Big Bang yazabilmeyi isterdim ya da Panzer yazıp şehrin mahvetmeyi isterdim. Lan araba yanıyor. Ama öyle bir şansım olmadı işte. Ama böyle de güzel. Silahların falan hepsi direkt aynı var. Nişanı otomatik alıyor. Bak. Allahu Ekber. Pis polis. Vice'deki polisleri hiç sevmem arkadaşlar. Onları öldürün. Yani başka işe yaramıyorlar. Araba kullanmayı bile bilmeyen polis mi olur ya? Rıza Baba ve ekibi görse sizi ayıplar lan. Rıza Baba'yı bulmalıyız gençler. Gördüğünüz gibi, e, tuşlardan da nereye bastığımı görerek, e, bu karakter yürürken nasıl yönetileceğini de anlamışsınızdır zaten. Bir dakika, şuralarda bir yerde şey olacaktı ya. Motor. Nerede o, nerede o, nerede o, nerede? Kaldırma. Lan polis! Ya bas demeyelim. Ulan. Ben gelirsem hepiniz gelirsiniz lan. Daha doğrusu ben gidersem hepiniz gelirsiniz. Yanlış kullanım. Neyse, hangi hastanede olduk? Buradakinde mi? Hı, doğal olarak. Aa, acaba oradaki bak, bak duruyor mu lan? Dur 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 dur. Araba vermek. Araba lazım, araba. Araba verin lan trekler ya da şuradaki evde bir satın alalım, dur. Helikopterle gidelim. Hop diye bot diye bot diye. Neredeydi la buranın girişi? La paslanmışız lan. Ver arabanı. Araba ver. Kardeşim biraz yavaş gider misin ya?
Ulan. Gel lan buraya. Ver lan çakmağımı. Her neyse ben. Her neyse ben buldum. Haydi satın alalım. Nerede lan satın alma ikonu? Ha, buradaymış. Press what to buy this. Press send to buy this. Okay man. Basalım bakalım. Let's press the buy button for buy this. Human kinda pocket. You can now save your game. You can now also stretch vehicles in the garage. Bu evde amma garaj var. Aa. En iyisi. Aa, baga bakacaktık. Baga unuttuk. Lan lan lan. Heh. Garajlara keşke sihirli bir şekilde arabalar gelsin. Abicim Allah'ını seven üzerime araba atsın. Allah'ını seven üzerime araba atsın gençler. E, bin şunu. Bin. Bin bin. Binsene arabaya be. Araba da araba değil daha kamyonet ama neyse. Görüşürüz. Teşekkürler araba için, çok cömertsin. Şey, şu tuş kaydırmayı da söylemiştim zaten. Neredeydi lan buranın bug'ı? Şurada bir yerdeydi. Kaldırmışlardır büyük ihtimalle. Pek çok bug'ı kaldırmışlar yani. Üzücüydü. Neredeydi ya? Aman. Şimdi bak merak ettim. Yerini de hatırlamıyorum. Şurada mı? Hmm, buradaydı. Yok. Kaldırmışlar. Ya da burada değil miydi bilmiyorum. Hatırlayamadım. Lan lan lan. Abi dünya para verip çaldığım araba yapmayın ya. Hı, çok basit şimdi. Can can can. Lan Tommy. Mal herif ya. Her neyse. Zaten hızlı koşuyor. Hadi helikoptere binip şu Rıza babayı bir bulalım. Bize gönderdiği şu beceriksiz polisler neymiş bir hesabını soralım. Noy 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 noy. Noy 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 noy. Her Tommy koşmak için mi doğar? Her Tommy koşmak için mi doğar? Bana derler Versati. Gel de sana Nersedi. Nay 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 nay. Çıksana ya. Bin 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 bin. Yeah. Bindim. Şimdi helikopter kullanmayı göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuş sistemi değişti.
Şu zımbırtılardan dönüyor da bunu da bir değiştirmem. Hatta değiştireyim size de değiştirmeyi anlatayım. Kendi ayarlarınızı yaparsınız. Options'a geliyorsunuz. Controls diyorsunuz. Bakın. Adjust Input Controls, Adjust Driving Controls, Adjust Flight Controls. İstediğinizi seçiyorsunuz. Ben buradan uçmayı değiştirmek istiyorum. Mesela bunları büyütmenin yolu üzerlerine tıklamak arkadaşlar. Ne kadar tıklarsanız o kadar büyür. Burada şey olduğu için hmm, dönmeyi şöyle şuraya alalım. Şöyle biraz büyük yapalım. Şöyle şunları da bir tık büyütelim. Şu ateş etmiş roket atma gibi bir şeyler herhal. Şöyle şunu. Ama orada şey var ya. Bir dakika. Şu boy iyidir. Gaza da yapalım. Hı. Şöyle bu da dışarı çıkma olsun, böyle buraya alalım. Hı. Gördüğünüz gibi oyuna da geliyoruz. Bakın ne olmuş. <laughs> Güncellenmiş. Gaz tuşu e, helikopterde yükselmeyi, fren taşı, e, fren tuşu alçalmaya yarıyor. Konuşamadım. Şununla da şöyle sürüyoruz işte. Allah, San Andreas'ınki de var bunda da, San Andreas'ta kullanması amma zor ha. Şimdi bir dakika. Nereye gidiyorduk? Rıza Baba'dan hesap sormaya. Bakalım avucumun içi gibi bildiğim, iddia ettiğim şehirde yönümü bulabilecek miyim? Hepsi ve daha fazlası helikopterimiz ufağa doğru yol alırken bir sonraki bölümde. Ben şu an nereye gittiğimin farkında değilim ya. Kuzeye gitmeyeceğizdir herhalde. Güneydeydik çünkü. Aslında tam olarak güneyde değil. Benim Doğa Adası dediğim yer. Ana çöplük burada lan, yanlış yönde gidiyormuşum. Siz de söylemiyorsunuz. Zevk alıyorsunuz değil mi lan?
<laughs> Okidoki, mi gente, están pasando buen el tiempo, mirando el soccer y el fútbol o robándose carros o robándose gallos, ¿eh?
Ya helikopter kullanması bayağı zor ha. Vallahi helikopter görevini geçmek tahmin edersiniz artık.
O simplemente vacilándose la música.
Hayır. Tommy, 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 in, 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 in. Ya Tommy insene be. Kardeşim helikopter yanıyor, insene. Her neyse iyi oldu. Aferin Tommy. Akıllı adamsın. Evet şimdi. Rıza Baba'dan hesap sormaya. Rıza Baba.
Evet arkadaşlar, şimdi sizi Vice City'nin ilk karşılaştığımız zengin bölümünde olmayan polis yerine götürüyorum. Yani polis yeri nedir? Bu zengin yeri olan da onu geçtik. E, polis istasyonuna, karakola, artık ne derseniz deyin. Göreve girmeyeceğim. Ya bak, bu oyundaki şoförler çok kötü arkadaşlar. Ya o kadar kötü kullanıyorlar ki ya. Zaten tek şerit yol. Gidiyor saatte üç kilometreyle. Ondan sonra ben çarpınca çarptı oluyorum. Şimdi burada suçlu ben miyim o mu ya? Yavaş yavaş gidiyor. Hayır, sollamaya kalkınca bu sefer garip garip şeyler, garip garip adetler ya. Ayıp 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 denilen bir şey var. Bakın bu arada bunların hepsini bilerek yaptım. Yani bu şekilde bırakmak tamamen kendi isteğimle yaptığım bir şeydi. Ne kadar iyi bir şoför olduğumu da buradan anlarsınız. Şimdi buradan kaçalım çünkü insanları öldürmek için yaptım. Evet şimdi Rıza Baba'dan hesap sormadan önce iyi ekipmanlarımız olmalı. Ne alalım elimize? Asker tüfeği. Her Türk asker doğar. Her Türk asker doğar. Rıza Baba'ya koydukları şeyden operasyon yapıyoruz. Evet. Evet. Evet giriyoruz.
Oh, you'll have to walk somewhere else.
Rıza Baba nerede lan? Lan dilenci. Rıza Baba'yı sen mi aldın lan? Defol. Rıza Baba. Rıza Baba. Rıza Baba'yı mı çaldınız lan? Polis kılığına girmiş hırsızlar. Pis katiller. Teşkilata sızdınız değil mi? Geberin. Ben bu dünyaya adaleti getirecek kişiyim. Evet. Bu kitaba adını yazdığım kişi ölür. Bu kitap. Bug'da mı kaldın koç sen? Gördüğünüz gibi bana birazcık yeni bug'lar çıkmış. Her neyse. Bana bak koçum. Burası Bağcılar. Burada bizim sözümüz geçer. Abicim arkandan ateş geliyor. Arkanı dönüp orayı tarasana. İşte otomatik aim kafayı yiyor bazen. Hı, ama bazen de böyle işe yarıyor işte. Bak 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 orada kim var bak. Ye geber.
Dur dur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Anasını. Rıza babayı kurtaramadık. Rıza baba. Rıza baba. Rıza baba burada değilmiş arkadaşlar. E nerede peki Rıza baba? Nerede Rıza baba? Rıza babayı bulamadım. Aa, Rıza baba. Rıza baba dilenciliğe mi başladın Rıza baba?
I used to charge for that.
Bir çekil ulan yolumdan. Rıza babayı arıyorum. Bakın beyler, Rıza babayı bulduk. Emekli olmuş, dilenciliğe başlamış, yazık. Ya da polislik maaşı az geldiği için mi dileniyorsun be Rıza baba? Rıza babanın kafasını kestim arkadaşlar. Lan kesecektim. Ne dalıyorsun lan? Oo, bu da oradaki şey. Sayın savcı. Hı, pis savcı. Satarsın demek ülkeni ha? Hı, geber. Geber pislik. Hı, bütün hıncımı senden çıkartacağım. Geber. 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 Neyse, cesetle çok oynamayak. Rıza baba, kaçabileceğini mi sandın? Ha? Bak bak paralara. Polisliğe kaldın maaşa.
You think enough grease is in that hair?
Hı. Pislik. Ablacığım, hayırlı işler.
I know you saw me.
Geberiyormuşsun. Öyle duydum. Lan sen kime atar gider yapıyorsun lan? Kime atar gider yapıyorsun lan? Bir çakarım bıçağı, şiş kebap olursun lan. Ha? Dana etiyle mi yapılıyor lan bir tek şiş kebap? Ha? Yakarım lan burayı. Koşmayacaksınız lan burada. Bak. Başlarım sana da. Polis misin artık? Katil misiniz belli değil lan. Alt tarafı sanal bir oyun lan. Bak öldürdüler. Ulan. Sizi ben var ya. Gel lan buraya. Ver lan çakmağımı. Patlatıyorum lan burayı ben. Yeah. Yeah. Hehe. Üç yıldızlı mafya babası oldum. Daha isteyen var mı lan?
Facebook'tan bildirim geldi arkadaşlar. Okumayın bildirimlerimi, ayıp. Belki orada bana sevgilim mesaj attı. Onu da mı okuyacağınız? Yeah. Yeah. Atar gider yapan herkese ölüm. Polislere ölüm. Vice City polislerine ölüm. Evet. dört yıldızlı oldum. beş yıldızlı bir mafya babası olmama çok az kaldı. Helikoptere de ölüm. Bana da ölüm. Evet arkadaşlar, helikopter peşimde olduğuna göre artık topuklamanın vaktidir. Bin lan ambulansa. Anca tozumu yakalarsınız lan. Yiyorsa yakalayın lan. Yiyorsa yakalayın ulan. Rıza babayı da öldürdüm. Artık var mı lan benden büyüğü suç dünyasında? He? Faruk mudur nedir? O hatırlayamadım. Bak Fako'nun adaşı olan savcıyı da öldürdüm. Müdür müdür savcı müdür onu da çözemedik ya. Yok edilmiyormuş. Baş kahraman onlar olmadığı sürece daima yok edilebilirler gençler. Daima. Çıldırıyorum. Havuzlu havuzlu zengin zengin evler ya. Pislikler, pislikler, şehirde fakirler, dilenciler varken siz nasıl havuzlu evde yüzersiniz lan? Ha polis. Cevap ver. Suçlu muyum ben, suçsuz muyum bu şehirde katliam yapmakla? Çekil lan yolumdan. Ulan yanıyorum. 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 Anne kafam yanıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, ölene kadar da takılıp bu videoyu kapatalım. Çok başınız şişti. Zaten şimdi helikopter beni gebertecek. Çatışalım. Evet, beş yıldızlı bir mafya babasıyım artık. beş yıldızlı bir mafya babası olarak öldüm. Bütün dünya benim adımı hatırlayacak. Tommy Vercetti, son of a bitch. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Everybody will remember my name. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.